iki numara Türk Telekom. Türk Telekom'a bakalım hadi. Türk Telekomcular geldi düştü o hisse aşağı. Aldınız mı? Yok. Şimdi giderken alırsınız. <laughs> Ben biliyorum sizi. Düştüğü zaman almazsınız. Giderken alırsınız. Onun zaten sekizi mi ne vardı? sekiz, yedi buçuk. O kadar düşebilirdi. Düştü zaten o. Ee, bakalım. Türk Telekom en son çalışmayı bir açalım. Endeks iyi. Çok düşmemiş olabilir. Yani Ocak'ta filan işte bunun zaten yedi buçuk yedisi varmış Ocak ayında. Aylar aylar öncesinde o zaman endekste şeyde. İşte sekiz, sekiz buçuk bunun kötü seviyesi. Belki yedi buçuğa düşme ihtimali olabilir. O da endeks kaynaklı olur dedik ama endeks de iyi olduğu için ee, bakalım. Türk Telekom'a bakalım. Bunun yükselişi vardı. Bu ucuz yerlerine geldi. Bunun on on biri vardı zaten. Şimdi endeks de iyi oldu. Fazla da yapar arkadaşlar. Ben orada mevcut endekse göre on on bir dedim. Ama endeks iyi olursa ben ne diyorum size her zaman? Endeksten dolayı fazla yapar. Çünkü endeks farkı olur orada. Evet. Bakın gitmiş dediğim yere. Gördünüz mü? Kaça gelmiş? sekiz buçuk. İşte biz bir gün bizim kıymetimizi bilecekler diyorum ya. Arkadaşlar sekiz buçuğa gelmiş. Güzel destekti zaten oralar. Hani yedi buçuğa düşmesi endeks kaynaklıydı. Ama endeks iyi oldu, düşemedi. Ee, dolayısıyla on birleri vardı. on birlere de gitmiş arkadaşlar. Endeks iyi diye biraz da fazla yapmış düşündüğüm gibi. E, para kazandırmış. Yüzde kaç kazandırmış? Yüzde elli. Allah bereket versin. Çok güzel para. Şimdi bundan sonra ne olur? Onu mu soruyorsunuz? Bundan sonra arkadaşlar şimdi önceden yedi, işte o sekiz dokuz lira on liranın altında alanlar varsa sorun yok. Ama yeni alanlar varsa e, düzeltme falan yaparsa düzeltmelerde hani değerlendirmekte fayda var. E, giderken alırsanız düzeltme yaptırırlar. Yakalanırsanız sıkıntı olur. E, dersiniz ki ya ben almadım gidiyor. Vallahi arkadaşlar aldığınız zaman zaten yaptırıyorlar düzeltmeyi. Almayınca yaptırmıyorlar, onu söyleyeyim. Hani sen bakıyorsun ya hisseye. Bakıyorsun gidiyor hisse. Almıyorsun ya hisse gidiyor. Ama onu aldığın zaman gitmiyor işte. <laughs> Onu aldığın zaman direkt düzeltme yaptırıyorlar arkadaşlar. Hele senin gibi böyle hali vakti yerinde üç beş kişi girdiği zaman güzel parayla direktman otomatikman affetmiyorlar. Direkt düzeltme yaptırıyorlar hisseye. Ee, sana sattırıyorlar, sonra götürüyorlar. Sana bir zarar ettiriyorlar önce. Ondan sonra. Şimdi e, şöyle söyleyeceğim. Türk Telekom'un yükselişi devam edecek. Onu söyleyeyim. Buralar e, hedefleri değil. Yani buralar e, o zamanki endekse göre dirençleri. E, aşağının önlemini alma taraftarıyız demiştik o zamanlar. Hani o zamanlar toplayın demiştik. Yukarıdan ziyade aşağıya bakın demiştik. Arkadaşlar Türk Telekom'un hedefleri var. Orta vadede daha fazla da yükselişi var. Gözüküyor. Ama kısa vadede hani düzeltmelere dikkat edelim. Ben yine kötü seviyelerini vereyim size. Onları da söylemeden geçmeyeyim. Hani düşebileceği, düzeltme yapabileceği yerleri de vereyim. Performans çok kötü değil. Belki yapmaz ama yine de yeni alıcılar bence önlem alsın. Çünkü onlar yeni geldi.
Evet. Şurası çok güzel destekmiş. Muhtemelen oraya kayabilir. Düzeltme yaptırabilirler. Ama sonrasında yükselecek. Diyor ki arkadaşlar Türk Telekom'un önlem alınması gereken yüzde onda şurada bir desteği var. Yeni yapmış gerçi. yüzde on aslında var ya yapmış. Desteğini almış da ben yine aktarıyorum. yüzde on ve yüzde yirminin önlemini alırsın yine. Onun dışında Türk Telekom'da arkadaşlar yükselişin devamı beklenir. Kaç beklenir arkadaşlar? Şurası var. Üstte direnci var hemen. O, bu direnci kırması lazım. yüzde sekizde direnci var. Bunun da var. Bir önceki hissenin de vardı. Kırması halinde yüzde yirmiye kadar. Yani yüzde yirmi daha var. Bir, bir sonraki, bir önceki hisse de aynı gözüküyordu. Yani yüzde sekiz kırması halinde yüzde yirmiye kadar daha potansiyeli var. Aşağıda da arkadaşlar aşağı yukarı yüzde yirmi aşağıda da desteği var. Bilginiz olsun. Teminat soruyorsanız yüzde otuz zaten en kötü seviyesi bunun. yüzde otuz civarı. Ee, onun dışında bir iki bir şey daha bakacağım ben. Eğer uzun vade bekliyorsanız bu aktarmış olduğum hani kısa vadede yapabileceği hareketler. Eğer hani ben uzun vade bekliyorum, ben benim acelem yok diyorsanız Türk Telekom'un uzun vadede çok daha güzel yükselişleri var arkadaşlar. Söyleyeyim mi? Bahsedeyim mi ondan da? Tamam. Bakayım. Burası direnç. O dediğim yüzde yirmi direnç. Orada düzeltme yapması beklenir. Orada düzeltme yapması beklenir. Onun dışında e, orta vadede yükselişi beklenir. Neresi? Şurası arkadaşlar. Şuradaki çapraz bakın şurası. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Orası yüzde kaç? Evet arkadaşlar görüntülediğim kadarıyla yüzde seksene kadar yükseliş beklenir. Yani yüzde seksen yapabilir gözüküyor. Bir daha Türk Telekom'un kendi grafiğine geçelim. Şimdi ee, eğri oturup doğru konuşalım arkadaşlar. Türk Telekom diyor ki yüzde sekizde direnci var diyor. Yani on üçleri direnç yapmış. on üçlerin üstünde yüzde yirmiye kadar da kısa vadede potansiyeli var. Muhtemelen on beş liralar civarı arkadaşlar. Şimdi bunu bir yazalım. Türk Telekom. Yukarıda on üçü var. on beşi var. Bunları bir yazalım. Yani on üç on beşleri var. Evet. Bunları not alalım. Evet. on üç on beşleri var. Aşağıda da arkadaşlar ne dedik? yüzde on.
on bir, yani bizim daha önceki desteklerimiz, e, dirençlerimiz destek olmuş. on, on liralar çok güzel destek olmuş. Onu yazalım. on liralar. Onun dışında hani e, normalde endeks yükselirse düşmez ama yine de vereyim arkadaşlar ben. Hani kötü seviyelerini soracak olursanız on liraların biraz altına kayabilir. Yine sekiz buçuk olabilir arkadaşlar. Yani on ve sekiz buçuk. En kötü yerleri buralar şimdilik. Onun dışında yedi buçuk kalsın mı? Kalsın bence. Endeks çok kötü olursa, hani olumsuz bir durum olursa yedi buçuğa düşebilir. Onun dışında arkadaşlar yükseliş devam ediyor dediğim gibi. on üçü var, on beşi var. Ee, eğer aceleniz yoksa, eğer ben sabırlıyım beklerim diyorsanız arkadaşlar yüzde seksen yirmi lirası var. Yani Türk Telekom şu anda on lirayla yirmi lira bandına girmiş. Eğer on liranın filan altına düşerse alın fırsatı arkadaşlar. Evet, on lirayla yirmi lira bandına girmiş bir kere bu hisse. Yani yirmi lirayı hedef yapmış yani. Bilginiz olsun. Evet. Bir gün kıymetimiz bilinecek. <laughs> Bir gün bilecekler bizim kıymetimizi. Evet. Türk Telekom yirmi liraya gitmek istiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, geçiyorum Türk Telekom'u. Başka hisseden devam edeceğiz. on lirayla yirmi lira bandına girmiş.